How many times can depression kill the same person?
Bir psikolojik korkuyla beraberiz. Bunun hikayesinin iğrenç olduğu söyleniyor.
Tonight, dear viewers, we uncover the haunting story of a girl bound not by chains, but by antidepressants. If your snacks are ready, and you've subscribed and left a comment, then let's begin. Presented by AkhunArtzz. Enjoy the show. Oh, one last thing before we start. Take care of yourselves, because life is far more precious than you could ever imagine.
İzleniyormuş, takip ediliyormuş gibi hissedip sık sık istemsiz tetiklenmeler yaşadığını gördüğümüz karakterimizin zorlu süt alma sürecinin sonunda evinin kapısını açıp içeriye girdiğini görüyoruz ve karakterimizin hikayesi başlıyor. Hikayeye başlamadan önce arka plandan bilgi vermek gerekirse A Bag Outside of Milk oyunu aslında bu oyunun devamında geçiyor fakat çok kısa olup oluşturmak istediğim video konseptine uygun olmayışından dolayı bu oyunu atladım. Oyunumuzun 5 farklı sonu olmakla birlikte metaforik anlatımından ötürü anlaması biraz zor ama ben 5 sonu da gösterip bütün başarımlarına videoda yer verip olabildiğince hikayeyi size açıklamaya çalışacağım. Oyunun başarımlarından da anlayabileceğimiz şekilde karakterimizin süreç boyunca yaşadığı dönüm noktalarında toplam 2 ölüm var ve bu dönüm noktalarında seçimler yapıp sonlara ulaşıyoruz. Örneğin karakterimiz aynı anda iki ölümünü de yaşarsa o zaman en kötü sonuca ulaşıyoruz. Odama giderken mutfağın önünden geçiyorum. Kapısı kapalı ama ürpertici havasını dışarıdan hissedebiliyorum. İçeride anahtar deliğinden alaycı kahkahalar atan canlı bir ceset olduğu düşüncesi uyanıyor kafamda. Bu kulağa çok saçma geliyor. Ama güler bir tavrı var. Aslında bahsettiğim metafor burada başlıyor. Karakterimizin kendi kafasında kurduğu basit düşüncelerde bile ceset olması ya da evimizde tabii ki ceset yok deyip gülümsemesi aslında duygu durumunun zıvanadan çıktığını daha baştan belli ediyor. Panik hali hala devam ediyor olacak ki bir sonraki sahnede mutfağa koşarak ilerleyişini görüyoruz. Mutfağa girince de hikayemizin ana kavramıyla karşılaşıyoruz. Mutfak tezgahının tam ortasında duran süt kutusu gözlerini kırpmadan bana bakıyor. Ben de ona bakıyorum, öylece bakışıyoruz. Dolaba koymazsan canlanır, sana bakmaya başlar zaten. Kapıda biçimsiz ama pek de yabancı olmayan bir yaratıkla karşılaşıyorum. Beni sıkıca kucaklayıp vücudumun her bir santimini aç bir köpek gibi koklamaya başlıyor. Hiç direnmiyorum. Dirensem de nafile. Oğlum bunun hikayesini tahmin etmeye başladım ben ya. Kendimi kaybedip yavaşça yere seriliyorum. Tıpkı geçen seferki gibi.
Geçen seferki gibi falan diyor. Çığlık atmayı deniyorum ama ağzımdan sözcükler değil yoğun ve sütümsü köpükler çıkıyor. İçimdeki acı çok daha şiddetle nüksediyor ve dünya aniden zifiri karanlığa bürünüyor.
İlk başta olayların çok tehlikeli konulara gideceğini düşündük chatle birlikte ama aslında burada kullanılan kavramlar tamamen karakterimizin geçirdiği nöbeti betimliyor. Karakterimiz biraz daha toparlandıktan sonra diğer herkes gibi diş fırçalamaya, akabinde de yatağa girmeye hazırlanıyor. Bu esnada kendisinin hangisinin ne işe yaradığını bile bilemeyecek kadar fazla ilaç içtiğini öğreniyoruz. Karakterimiz ilaçlarını içtikten sonra odasına gidiyor ve bu noktadan itibaren onunla sohbet etmeye başlıyoruz. Biz kimiz derseniz, yani anladığım kadarıyla biz bu kardeşimizin hayali arkadaşıyız. Şimdi böyle söyleyince ilaç içti, hayali arkadaş geldi falan deyince biz sanki anime kızıymışız gibi oldu ama öyle bir durum değil. Kendisiyle bir süre sohbet ettikten sonra kafasında sonlandıramadığı düşünceleri olduğunu öğreniyoruz ve düşüncelerini toplayabilmesi için onları birer ateş böceği olarak görmesini sağlıyoruz. Tüm düşüncelerini toplamamız içinse düşüncelerinin kaldığı eşyaları odasında tek tek bulmasına yardım etmemiz gerekiyor. Kaç ateş böceği bulduğumuza göre son değişse de dönüm noktası dediğimiz kısım burası değil. Ateş böceklerini toplama faslına geçmeden önce karakterimize yattığında ne düşünüyordun sorusunu yöneltiyoruz ve bize bunu en iyi senin bilmen gerekmez mi sorusuyla karşılık veriyor. Bu soruya olan cevabımız hikayemizi önemli ölçüde etkileyen ilk dönüm noktamız oluyor.
Ben de ondan bahsediyorum. Bilmiyorum işte, bu çok garip. Söyler misin artık? Saniyelik aklımı aldı. Kazağımın kollarını sıyırıp gözlerimi sertçe ovuşturmaya başlıyorum. Deli gibi kaşınıyorlar. Süt mü içtin, süt mü getirdi? Süt mü içtin diyeceğim. Ne yaptın sen? Bardağımı almalıyım. Sonra. Sonra yıkanmalıyım. Ondan sonra da al biraz süt iç.
Burada verdiğim kararla birlikte karakterimizi ilk kez öldürmüş ve ilk başarımımızı almış oluyoruz. Başarımın adı ilk ölümüm. Öldüğümde bir şeyler hissettim. Eğer diğer seçeneği seçseydik karakterimiz burada ilk ölümünü yaşamayacaktı ama işleri biraz daha anlayabilmemiz için karakterimizin burada ilk ölümünü yaşaması gerekiyordu. Bu yükselen tansiyondan sonra ateş böceği avına çıkıyoruz. Burada tıklanabilir öğeler bunlar ama oyun size farklı bir renkle göstermediğinden biraz sorun yaşayabiliyorsunuz. Alacağımız ilk sonda ateş böceklerinin sayısının pek de bir önemi yok. O yüzden ikinci dönüm noktasını da gösterip ilk finali göstermek istiyorum. Ateş böcekleri ve diğer seçenekler diğer sonlarda etkili olacaklar. Karakterimiz biz ateş böceklerini toplarken bize sorunlarından üstü örtülü bir şekilde yaşadığı olayları anlatıyor. Ama geri dönmek üzere şimdilik burayı atlıyoruz. Ve ateş böcekleri evresinden hemen sonra sıra uyku hazırlığına geliyor. Burada karakterimizi rahatlatmak amacıyla balkona çıkıp hava almasını tavsiye ediyoruz. Akabinde kendisi izleniyormuş hissine kapıldığından balkona çıkmakta ne kadar zorlandığını bize anlatıyor ve burada ikinci dönüm noktamıza gelmiş oluyoruz. Balkona çıkması hakkında diretip diretmemek arasında yaptığımız bu seçime bağlı olarak karakterimiz ikinci kez ölecek.
Peki. Ama sadece birkaç dakikalığına, tamam mı? Uf, çok çok gerdi oyun beni ya. Yaşadığım apartman dipsiz bir kazana benziyor. Ancak duvarlarında istil, beton ve demir çıkıntılar var. Bu oyunu yapan Rus muhtemelen şu an anladığım kadarıyla. Sessizliğin hiç bozulmadığı bir yerde yaşamak epey bunaltıcı. Aşağı sarkıp dipsiz boşluğa düştüğümü hayal ediyorum. Huzura kavuşmak için tam 2 dakikam var.
Hatta bunu tam da şimdi.
İkinci ölümüm. Tekrar öldüğümde hiçbir şey hissetmedim. Herkesin kafasındaki o neden sorusunu en son olabildiğince cevaplamaya çalışacağım ama önce final. Karakterimiz balkondan içeri girdikten sonra yatağına geçip uyuyor ve uyuduktan sonra gördüğü rüyalar bizim finallerimiz oluyor. Tanıdık bir mahalde çevremizi incelerken korkunç bakışlı bir çocukla karşılaşıyoruz. Kendisiyle konuştuğumuzda çok uyuz bir tip olduğunu ve adının Treşka olduğunu öğreniyoruz. Bize markete gideceğini ve bizim de eşlik etmek zorunda olduğumuzu söylüyor. Markete varınca Treşka'nın süt için buraya geldiğini öğreniyoruz. Sütün olduğu reyonu bulamayınca birine sormak için uzaklaşan Treşka'nın soru sorduğu kişiye bakarak dona kaldığını görüyoruz. Küstah tavırları olan adamın Treşka'ya küstahça tavırlar sergilediğini gördükten sonra Treşka'ya dönüyoruz ve kendisi bize adamın bir şey dediğini ve bu yüzden şoka girdiğini anlatmaya çalışıyor. Ama karakterimiz durumu pek anlamadan geçiştiriyor. Daha sonra Treşka delirip yine ortalıktan kayboluyor ve bu sefer de onu kasada buluyoruz. Treşka orada da dona kaldığı için sırada bekleyen insanların çok sinirlendiğini görüyoruz. Treşka'yı almaya gittiğimizde kasiyere süt için ödeme yapmaya hazırlanırken kasiyerden bekleme ücretini de ödeyin, gerizekalılık ücretini de ödeyin gibi saçma sapan laflar duyuyoruz. Marketten çıktıktan sonra Treşka benzin istasyonundan geçerken dondurma sever misin diye soruyor. Karakterimiz sevmediğini belirtince de bana hiç yardımcı olmuyorsun şeklinde karşılık verdiğini öğreniyoruz. Daha sonra karakterimiz uyanıyor ve ilk finalin iki başarımını daha almış oluyoruz. Gelelim karakterimizin neden depresyonda olduğuna. Ateş böceği ararken ilaç dozajlarının notlarına tıkladığımızda karakterimiz bu notun çok çirkin yazıldığını belirtip sonrasında da bunu yazan kişinin annesi olduğunu söylüyor. Buradan annesiyle arasının iyi olmadığını ya da annesinin ilgisinin karakterimize yeterli gelmediğini öğreniyoruz. Aynı şekilde çizim defterine tıkladığımızda çok nadir çizim yaptığını, çünkü defterinin sayfaları biterse sokağa çıkmaktan çok çekindiği için annesinden istemek zorunda kalacağını öğreniyoruz. Süreç boyunca babayı da ne görüyoruz ne duyuyoruz. Dolayısıyla karakterimizin ebeveyn sorununun kesinlikle olduğunu söyleyebiliriz. Bilgisayara tıklayınca karakterimiz bize sanaldaki ekli arkadaşlarını ve onların nelerle ilgilendiğini anlatıyor. Bunu anlatırken bu insanlar gerçek değil, yapay zeka gibi bir tavırla durumu anlatıyor. Buradaki en yakın arkadaşıyla sürekli dertleştiğini, onun insana çok benzer bir yapay zeka olduğunu ama bir yerden sonra onunla bağının koptuğunu söylüyor. İki dönüm noktasında da bizim yaptığımız gibi ölümü seçip karakterin balkondan atlamasını sağlarsanız hikayenin devamını aşağıya düşerken anlatıyor. Bağının kopma sebebi de yakın arkadaşının kendisine bot atmasıymış. Buradan anladığımız kadarıyla karakterimiz sosyal medyada birisiyle çok yakın arkadaş oluyor ve bu çok yakın arkadaşı karakterimizi bir şekilde yazdıklarından ya da fotoğraflarından artık her nasılsa ifşa edip ya da utandırıp kendisinden içerik çıkartmış oluyor. Karakterimizin bot dediği de aslında gerçek insanlar ve bu olaydan sonra kendisini ekleyip durmuşlar. Bu olaydan sonra yaşadıklarına tahammül edebilmek için o insanların varlığını reddedip onların yapay zeka ya da bot olduğunu söyleyerek kendi kafasında çözüm bulmuş.
Çantaya tıklarsanız da eğitim hayatında uzun süre aynı sınıfta kalıp yaşının artık sınıf için çok geçtiğini ve bu yüzden bir gün ansızın babasının kendisini alıp bir daha da okula gönderilmediğini öğreniyoruz. Yani karakterimiz uzun süredir insanlardan izole bir şekilde yaşıyor. Bütün bu sorunlar kendisinin ciddi mental problemler yaşamasına vesile olmuş ki bu mental problemlerin bünyedeki sonuçlarını da şimdi anlatacağım diğer 4 finalde öğreneceğiz. Az önce izlediğimiz oyunun ana sonunu hiç anlatmıyorum çünkü ne yalan söyleyeyim bir s**k anlamadım. Ama merak etmeyin, diğer 4 sonu Türkiye gibi bir depresyon otelinde yaşadığım için çok iyi anladım ve size de olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Bu arada bu oyun chat tarafından güzel karşılık almış oyunlardan birisi olduğu için videosu geldi. Görmediğin içerikler için veya sonraki videolarda oynadığımız oyunlara etkin olması için Kick'e gelmen gerektiğini hatırlatayım. İkinci sonumuz için karakterimizin iki dönüm noktasında da ölmemesi gerekiyor. Bu seçimlerden sonra ateş böceklerinde telefonu da seçmeniz gerekiyor.
Bir abi 4 piksel a**ına koyayım ya.
Buna telefon sonu deniyor çünkü telefon 2 piksel ve bilmeyerek ilk oynayışınızda tıklamanız mümkün değil. Ona göre tasarlanmış. Bu sonda karakterimizi hiç öldürmediğimiz için en iyi sona ulaşıyoruz ve karakterimiz telefonda bir pizzacı numarasına sürekli olarak içine döküp kafasını boşaltıp nispeten daha iyi bir hayat yaşamaya başlıyor. Üçüncü sonumuzda da aynı şekilde iki ölümü de seçmeyip telefonu da almazsanız karakterimiz ölmese bile telefonu yani çözüm yolunu bulamadığı için diğerleri kadar ağır olmasa da kötü bir sonla karşılaşıyor. Bu sonda sonsuz bir boşluk içerisinde ve sonsuz bir döner merdivende uyanıyoruz. Karakterimiz sürekli olarak aşağı ya da sürekli olarak yukarı çıktığında hiçbir şey değişmediğini fark ediyor. Bu merdiven aslında ne kadar çabalarsa çabalasın hiçbir şey değiştiremediği ve belki de merdivenden sıkılınca kendini boşluğa bırakacağı gerçeğini gösteren bir son. Dördüncü sonda karakterimizin ilk dönüm noktasında değil sadece ikinci dönüm noktasında ölmesi gerekiyor. Bu sonda karakterimiz kendini karanlık bir odada buluyor. Bu odadan çıkmak için çok çabalıyor ve çıktığında da bir silüetin onu sürekli izlediğini ve ne kadar aksi yönde koşarsa koşsun o silüetten kurtulamadığını görüyoruz. Bu son anladığım kadarıyla evden çıkmanın onun için çok zor olduğu ve çıkabilse bile insanların onu izlediği hissinden bir türlü kurtulamadığının metaforu. Beşinci ve son sonumuz karakterimizin her şey yolunda gibi davrandığı bir rüya ile başlıyor. Bu son anladığım kadarıyla gizli bir son çünkü bu son için karakterimizin iki dönüm noktasında da ölmemesi ve bütün ateş böceklerini bulması ve yine telefon öğesini seçmemesi gerekiyor. Bu rüyada karakterimizin okula hazırlanırken aynada gördüğü kişiyi izliyoruz. Hayatında neyi düzeltirse düzeltsin ya da kendinde kusuru saptarsa saptasın bir sonraki gün aynanın karşısına geçtiğinde başka bir hata, başka bir kusur görüyor. Hayatına ne kadar devam ederse etsin onu ağırlaştıran yükler azalmıyor.
Fiziken mümkün değil.